Merhaba arkadaşlar. Burası Kızılay Caddesi ile Abidin Paşa Caddesi arasında İş Bankası Sokağı. Burada bir ablamız köfte ekmek yapmakta. Bu işi babasından öğrenmiş ve kendisi devam ettirmiş. Hemen bakalım.
Yani ne kadar da olmamış, nasıl olur filan. Öyle. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba ablam.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok güzel köfte ekmeğiniz var.
Evet, teşekkür. Ne arzu edersiniz? Sucuk ekmeğim var. Kasap sucuğu, tavuk ekmek.
Hı hı.
Jülyen şeklinde doğranmış.
Sucuk da var mı?
Evet.
Tavuk göğsünden yapıyorum. Ve anne köftesi. Kendim yapıyorum.
Bunu kendiniz yapıyorsunuz.
Evet, kendim yapıyorum.
Çok güzel. Köfte ekmek alalım.
Köfte ekmek.
Hı hı.
Tamam.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz abla?
15 yıldır bu işi yapıyorum.
15 yıldır.
Evet.
Daha önce?
Daha önce çalışmıyordum yani. Daha önce rahmetli babam yapardı bu işi. Babamın vefatıyla, daha doğrusu vefat etmeden önce rahatsızlığından dolayı karar verdim böyle bir şey yapmaya. Başladım. Başladıktan sonra babam vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Ben de o şekilde devam ediyorum işte. 2003 yılında başladık bu işe. 2019, 16 yıl oldu.
16 yıl maşallah.
16 yıl oldu. Aha. Öyle.
Daha önce ne iş yapıyordun?
Ben daha önce çeşitli firmalarda falan çalışmıştım aslında. Sonra kızım dünyaya geldikten sonra bıraktım.
Hmm.
Evet, 2000'de, 2003'te tekrar başladım.
Hı.
Evet.
Peki köftelerinizin bu kadar lezzetli olmasının sırrı ne?
Sevgimi koyuyorum. <laughs> Sevgimi koyuyorum, aynen öyle.
Sevginiz, güler yüzünüz var.
Öyle anne köftesi, ev yapımı her şey.
Hı hı.
Ondan dolayı artık deneyin, takdir sizin.
Yok, geçen yıl denemiştim.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Benim için gurur verici. Böyle biberler közlüyorum yanında.
Merak etmeyin. Oo.
Güzel değişik bir tat veriyor. Öyle işte. Kazancımızı çıkarıyoruz buradan. Allah bereket versin. Kimseye muhtaç olmadan geçimimi sağlıyorum buradan.
Akşam kaça kadar çalışıyorsun?
11 sabah 11, yani öğle üzeri 6'ya kadar buradayım.
Hı hı. Çok güzel.
Evet, hafta sonu cumartesi günleri de açığım.
Pazar günleri kapalı.
Pazar günleri kapalıyım.
Kimse yok tabii.
Evet.
Doğru.
Evet. Bu şekilde yapıyoruz işte köftelerimizi. Soğanım taze salatadır. Anlık yapılır burada. Her şey.
Eşiniz peki yardımcı olmuyor mu bu konuda?
Eşimin şöyle, yani manevi desteği çok fazla tabii ki. Kendi işi var, o kendisi çalışıyor başka bir yerde. Şu an ben burayı tek başıma idare edebiliyorum, yetiyor.
Dışarıya servisiniz yok.
Servisim yok ama şu şekilde telefon numaramı veriyorum. O şekilde gelip arıyorlar insanlar. Hazırlıyorum, gelip alıyorlar.
Evet.
10 dakika süreç veriyorum insanlara.
Self servis.
Aynen. Ben hazırlıyorum, gelip alıyorlar buradan. Yani çalışma prensibimiz bu şekilde.
Ama bu lezzet
Elemansız çalışıyorum, evet.
için insanlar Adana'nın öbür ucundan buraya geliyor.
Evet, şöyle biraz. Evet. Bugün Mersin'den 2 tane genç geldi mesela. Duyup gelmişler sağ olsunlar. <laughs> Öyle şeyler. Ekmeğim de şöyle sütlü ekmeğin bir tık büyüğü. Bir tık büyüğü sütlü ekmeğin.
Çok güzel. Hı hı.
Özel yaptırıyorum bunları.
Eline sağlık abla. İyi olmuş vallahi.
Afiyet olsun, afiyet olsun amcacığım.
Ne kadar borcun?
11,5 ayranla birlikte.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Siz de sağ olun.
Dayı,
Buyurun.
senden bir yorum alalım.
Güzel. Yani yapmış oldu, hoşuma gitti. Fena değil. Devamlı gelir arada sırada.
Afiyet olsun dayı.
Teşekkür ederim. Allah hayırlı işler versin.
Çok sağ ol. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Ayağınıza sağlık.
Daha önceden babanız da buradaydı değil mi?
Rahmetli babam yapardı benim bu işi.
Hı hı.
25 yıl babam yaptı. Ondan sonra işte evet 15 yılda bir, yaklaşık 40 yıldır buradayız aynen.
15 yılda siz, 40 yıldır buradasınız. Oo.
Zaten burada doğma büyümeyim bu mahallede.
Ha.
Evimiz burasıydı. Bu sokaktı.
Adana'nın yerlisini bulmak zor artık.
Evet, orijinal Adanalıyız biz. Rahmetli babam da burada doğma büyüme.
Malzeme dolu dolu. Malzemeden kaçmıyoruz.
Aynen, bu bir porsiyon oluyor. Bir buçukta da 9 tane köfte var. Bir porsiyonda 6 tane köfte var. 10 TL fiyatı olarak da.
Çok uygun.
Bir buçuk porsiyon 15 TL. Evet.
Köftelerimiz.
Oo. Normalde bunu göremiyoruz. Soğan salatası ve köfte ama burada ekstradan pişmiş domates ve pişmiş biber.
Evet. Köftelerimiz de son durum. Evet. Evet. Kendimce közlemeye çalıştım. Ocağım kömür ocağı değil ama yine de bir şeyler yapmaya çalışıyorum burada.
Güzel oluyor.
Son durum. Başlayalım böyle. Şöyle afiyet olsun. Evet.
Teşekkür ederiz.
Afiyet.
Yüzlerdeki gülümsemeye bakalım.
İyi tatiller. Selamlar Kadir abi.
Nasıl?
<clears throat> Mükemmel bir lezzet. Uzun zamandır böylesini yemiyordum.
Afiyet olsun.
Serkan Bey?
Muhteşem.
Damağımıza yapışan çok güzel bir lezzet. Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Beğendiyseniz ne mutlu bana.
Çok beğendik.
Tekrar beklerim inşallah.
Kesinlikle. Artık uğrak yerlerimizden birisi olur.
Tekrar beklerim.